Böyle emr maruf yapanlar olur. İyi kardeş, işin, gücün, sağlığın, saatin yerinde. Peki namaz kılıyor musun? Adam darlanır. Onu söyledin ya ona şimdi. Ya nereden girdin şimdi bu konuya ya? Ne namazı niyazı ya? Ne güzel keyfimizi kaçırdın. Halbuki ben sana dostluk yaptım, sana ahireti hatırlattım ama istemiyorsan konuyu kapatabilirim. İşte dünya ile sadece mutlu oluyor. Hiç ahirete düşünmüyor. Ve hep mutluysa ne diyor? Ebu Hureyre radıyallahu teala anh, kıyamette hüzünlenenlerden olacak bu adam. Ama dünyada hüzünlenir. Yani en azından şu derde girerse. Ya ben bugün burada bu suyu içiyorum ama Allah'tan hep afiyet isteyeceğiz, bela istemeyeceğiz. Gazze'li kardeşlerim ne alemde ya. Evet biz bu suyu içip güçlü olacağız, kuvvetli olacağız. Onları içinde bulunduğu bu durumdan kurtarmamız lazım. Allah'tan bela istemeyeceğiz, afiyet isteyeceğiz ama bir yandan da o tarafı düşünüp hüzünleniyor. Veya diyor ki ben bu suyun hesabını Allah'a nasıl vereceğim ya? Çünkü Allah bana bütün nimetleri soracak. Sümme letüs'elunne yevme izin anin naim. Elbette muhakkak bütün nimetlerden tek tek hesaba çekileceksiniz buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Bir hüzünleniyorsa yarın ahirette feraha erecek bu adam diyor. İmam-ı Azam mıydı? Başına geldi ya. Dedi efendim geminiz yanmış. Elhamdülillah. Dedi efendim sizin gemi değilmiş ya. Yanmamış. Elhamdülillah. İkisine de elhamdülillah. Dedi yandı dediğinde de kalbimde bir şey yoktu. Var oldu geliyor dediğinde de kalbimde bir şey yok. Elhamdülillah gemiyi kalbime koymamışım dedi yani. Çünkü ne geliyorsa Allah'tan geliyor yani. Yakup Aleyhisselam bu kadar tedbir aldı. Yusuf Aleyhisselam'ın kuyuya düşmesini engelleyebildi mi? Vallahu galibun ala emri. Allah bir şey olacak dediği zaman kimse önüne geçemez. O yüzden ne geliyorsa Mevla'dan. Tedbir alacaksın tabii. Tedbir alacaksın, takdiri Allah'a bırakacaksın.